Ne diyorsun? Yeterince erkek olduk mu Setyem Efendi?
Aslan gibi oldunuz aslan.
Birisiyle yakınlık kurmaktan tut da korkunu nasıl yaşayacağına, nasıl sevişeceğine, birisine nasıl iltifat edeceğine, öfkeni nasıl ifade edeceğine kadar her şeyi belirleyen kocaman bir donanımdan bahsediyorum.
Uzun bir tarihi süreç içerisinde şekillenmiş, kültürel kodlarla kuşaktan kuşağa aktarılmış bir erkek olma rolü var.
Erkek olmak, adam olacaksın, erkek olacaksın. Senin sözün geçecek, evde de sözün geçecek.
Güçlü olabilmek, kavga edebilmek, küfredebilmek. Ya ben hiç küfür edemiyorum. Eve gelip küfür çalıştığımı hatırlıyorum yani.
Ben kendimi erkek olarak görmüyorum ama kadın olarak da görmüyorum. Hani çünkü erkeklik ne? Hani tam erkek olma diye bir şeyin olduğuna inanmadığım için erkekliğin, kadınlığın, cinsiyetlerin akışkan olduğunu söylüyorum. Hani kime göre erkek, neye göre erkek? Hiçbir kişi kendi bir cinsiyet kategorisine sokmak zorunda değildir.
Yeterince iyi erkek değilseniz, olması gerektiği gibi bir erkek değilseniz siz de bedeller ödüyorsunuz. Çünkü erkeklik böyle bir şey.
Ben uzun saçlı, sakallı, küpeli, kıllı bir kişi olarak ne kadın olabiliyorum, ne erkek olabiliyorum, ne trans olabiliyorum. Her biri için bir fark, bir ötekiyim. O zaman ben neyim?
Çocukluk sonrası biraz peşinden koştuğunuz, özendiğiniz, yakalamaya çalıştığınız bir şey. Bir ikinci süreç öyle yani erkek olmak bu sefer de aşılması gereken, reddedilmesi gereken, aşılması demeyeyim, reddedilmesi değil de yani uğraşılması gereken bir mesele. İkinci roundda erkeklikten kaçmaya, kurtulmaya çalışmak. Üçüncü roundda da yani işte toplumu dönüştürmeye çalışmak, pratikleri dönüştürmeye çalışmak ve toplumun kendisine bakmak. Dolayısıyla da tabii ki toplumun kendisine baktığın zaman hani kendine de bakıyorsun, kendinle de yüzleşiyorsun.
Askerlik erkeklik kurs merkezi. Benim belli sorunlarım vardı. Psikoseksüel, cinsel bozukluk. Dış görünüşümden kaynaklı hiçbir şey alınmıyorum. Ya da işte askerlikten muaf olduğum için yine işe alınmıyorum. Aslında sebep sorgulanan şey şu. Sen erkek misin? Sen ibne misin? Bana bunu söyle.